Bir kadın olarak ralli sporunda sıra dışı bir başarı hikayesine imza atan, 2012 yılında Türkiye Kadınlar Ralli Şampiyonu olduktan sonra üst üste 5 yıl Türkiye Ralli Şampiyonası'nda kadın pilotlar şampiyonluğunu kimseye bırakmayan, sonrasında ise iş hayatında 4B markasıyla da inşaat ve taahhüt projelerinde dikkat çekerek birçok kadına rol model olan Simin Bıçakçıoğlu'nu Yılın İdol İş Kadını ödülünü almak üzere sahneye davet ediyoruz. Hoş geldiniz. <laughs> Evet ve Simin Bıçakçıoğlu'na ödülünü vermek üzere vücut geliştirme alanında bir idol olan Murat Tavman'ı sahneye davet ediyoruz. Harikasınız, hoş geldiniz. Biraz öne alalım sizi şöyle. Fotoğraf için. Çok tebrik ediyoruz. Teşekkürler.
Herkese iyi akşamlar. Öncelikle bugün burada olduğum için ve bu ödülü aldığım için çok mutluyum. Bir spor geçmişim var. Ralli kariyerim boyunca birbirinden zorlu yarışlarda yarıştım. Gerek yurt içinde gerek yurt dışında sayısız ödül aldım. Bu süreçte benim öğrendiğim en önemli şey disiplin, tutku ve azimdi. Ve iş dünyasında da bunlar benim en büyük kılavuzum oldu. Çok heyecanlıyım. Daha sonrasında inşaat sektöründe de aynı başarılara devam ediyorum. Bu benim inşaat sektörüyle ilgili ilk ödülüm. Bunda emeği olan başta aileme, emekçi iş arkadaşlarıma ve dostlarıma çok teşekkür ederim. Bu gece içinde sevgili Muammer Kapıcıoğlu'na, Klas Magazin ailesine, organizasyonda emeği geçen herkese, güzel sunucumuz Ece Sükan'a ve ödülü bir sporcunun elinden aldığım için size de çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
İyi akşamlar, iyi eğlenceler.
Çok teşekkürler. Çok tebrikler tekrar.